Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayrettin. <clears throat> Yepyeni videoya karşınızdayım. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. En son 3. bölümde ne yapmıştık? Ejder'e kestik yeniden. İki defa Ejder'i kestim. Netherite set oldum. Elytra aldım. Bir de şu başarımı yaptım. Böyle işte şimdi bugün Nether'daki bütün başarımları tamamlamayı deneyeceğim. Bakayım şimdi. Başarımlara bakayım ilk önce. Dünya şu bitmiş Minecraft olan. Bu zaten eklenti için. Nether'da 1, 2, 3 <clears throat> 4, 5, 6, 7, 7 tane falan başarım var. 8 tane. Bir tane gizli başarım var. 2 tane daha var. Bir tane daha başarım var. 9 tane oluyor toplamda galiba. Evet aynen. Neyse ben şeyi unuttum. Video yayınladıktan sonra fark ettim. Unutmuşum ben. Ejder'e bakmayı, yani Ejder'i yeniden çağırmam gerekecek. Evet öyle. Ejder'i yeniden çağıracağım. Neyse kas gücü hiçbir toplamak, looting güç kılıçla o kadar zor değil yani. Dünya uzunlamadı bilmiyorum ya. Yani bir haftaları falan girmem neredeyse. Video benim 3. bölüm pazar günü yapmıştım. Ama cumartesi günü yayınlandı. Bir gün önce yani. Ve saatte yanlış nedenini anlamadım. Neyse öyle işte. Şimdi bugün ne yapacağım ben de bilmiyorum ya. Ne yapabilirim? Bütün başarımı tamamlamam gerekiyor. O yüzden ilk önce zorlarımı yapsam acaba. Neyse bilmiyorum. Boş ver. Şimdi bana tamir lazım bir tane daha. Zümrütüm yok. Şurada mı bu tamir satan adam? Galiba burası değil mi? Sen ne veriyorsun? Aynen tamir. Bir zümrüt tamir. Okey. Şimdi bir tane zümrüt lazım. Bir tanecik. Bir tane zümrüt'e alabiliyorum tamiri. Bir de kitapları tabii. Onların var mı lan ben? Yok. Neyse. <clears throat> Ben alırım. Ne alırım lan ben? Kitabım var mı? Bilmiyorum ki. Şuradan bakayım. Aynen bir tane gideyim buradan. Diğer kitap buradaymış lan kitaplar. Okay. Şimdi ben neye zümrüt alabilirim? Havucum kalmamıştı en son galiba. 10 tane havuç. 10 tane havucu bir şey alamam bence. Geri koy. Şimdi neye zümrüt alabilirim? K'da. Benim hava bir şeyim var mı? 2 tane. Biraz barut kasacağım bugün. Barudum çok az. Şimdi gereksiz eşyalar var yani. Kaç tane olmuş lan? Hayali zaten. Kabus nasıl bir zeka ya? Değişmiş. Neyse sıkıntı yok. Şimdi kütüphaneci için ne lazım? Bu lazım. Bu yeniler mi acaba? Direkt koydum. Evet neyse şimdi veriyor mu vermiyor. Şimdi koyayım ben bunu. Aynen veriyor şu an. Okey çok güzel. Şimdi etiketi alabilirim bence. Ama yakında biraz. Mesela burada kalsın bence şimdi. Şimdilik bir kalsın. Sonra ihtiyacım olursa alırım. Yani kürsüden bahsediyorum yani. Öyle değil. Instagram kanalıma, Instagram hesabıma yani söyledim. Instagram hesabıma 4 tane video paylaşmıştım. Yani <clears throat> Minecraft videosu paylaştım. Ve bu Minecraft videodan devam gelecek. Oradan takip edip takip edebilirsiniz. Yani. İletişime de geçebilirsiniz bana. Ne istiyorsanız yazabilirsiniz yani. Oha lan. Oğlum benim bayağı bir altın bloğum olmuş lan fark et. Ben neyle yapacağım ben ya? Ben neyle yapacağım hala karar veremedim. Zümrütten ne yapabilirim bir şeyden de. Şimdi bana kaç tane lazım? Böyle abi. Şimdi benim bir çöl bulmam gerekiyor ilk önce. Tapınak. İlk önce ben biraz keyfe çıkmam gerekiyor. Hep biyom başarımını yapmam için çok az galiba şu an. Ben biyom başarım ne kadar? Nerede biyom başarım lan? Nerede bu? Lan ha burada. 22 yani 1 31 tane lazım. Ben ilk önce bir çöl bulmam gerekiyor. Terakota biyom falan. Yani dağ biyom var. Benim biyom var mı? Nerede? Mangrove ormanı vardı sanki galiba yakında. Var mı hatırlamıyorum. Şimdi ben ne alacak? Ne alacak? Okey. Ha barut da lazım. <clears throat> Bayağı bayağı değil. Çok bayağı çok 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 bayağı lazım. Çok çok bayağı ne ya? Şimdi iki tane alayım ben direkt. Aç buradan aç bunu. Ben bir ilk önce bunu koy bunu al. Burada bir şey bulacağım. What the fuck? Ne oldu lan? Oğlum ben buradan gelmedim mi az önce? Yani buraya gelirken. Nereden geldim ki ben? Ha ben ters taraftan gelmiştim. Doğru. O yüzden bu köyü görmemem normal yani. Süper düper yapamla hızlıca kazabilirim. Oğlum bu ne lan? Oğlum köy yanıyor. Harbi köy yanıyormuş da.
Gelmesem. Köy yanacak yani gelmesem. Yani obsidyen lazım mı? Obsidyen ne yapabiliyorduk ki? Ben ne yapmaya gelmiştim buraya? Dağa gelmiştim. Ben dağ nerede bu? Acaba direkt burada oluyor mu ya? Son video nasıl olmuş bu arada? Yani 3. video. 3. bölüm bunun. Yani boşları kestim bayağı. Bilmiyorum nasıl olmuş. Ben buraya niye geldim? Yakınlarda bir çöl vardı sanki ya. Ben öyle mi hatırlıyorum? Ben mi öyle hatırlıyorum? Ya o yüzden zamandır görmediğim için bayağı bir şey unuttum ya. Ne yapmıştık en son? Yani nerede ne vardı? Tam olarak hatırlamıyorum. Bir haftadır girmediğim için. Her gün oynasaydım güzel olurdu. Ben buraya yeni çıktım. Şimdi o şey kurbağa yani. Kurbağa bulmak için gelmiş ama kurbağa yok. Kurbağa. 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 Altına uçuyor mu lan tavşanlar? Ama iki tane tavşan var mı? O da lazım yani. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Keçi. Senden niye keçi boynu düşmüyor? Bu bir espri değil. Ya da espriydi.
Wow.
Lan oğlum bu ne lan? Bana bir bataklık lazım. O yüzden yani bir sürü slime kasmam gerekiyor daha doğrusu. Şimdi ben onu nereden bulabilirim bilmem. Şimdi gece oldu, board kasabilirim. Şimdi farm yapmıyorum. Neden farm yapmıyorum? Çünkü farm zaman kaybı şu an. AFK kalabilirim ama o kadar uzun süre kalmayacağım için. Yani böyle bir saatte zaten bayağı bir şey oluyor ama farm yapmak da zaman gerektiriyor ya. O yüzden biraz sıkıntılı. Ah, ben biraz balık board kasacağım ya. O yüzden buraya geldim. O zaman board kasıp geleyim ya.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Arkadaşlar <clears throat> ben rastgele gezerken, tamam mı? Şimdi videodan görürsünüz zaten, videodan da. Böyle bataklığa gelmiştim, böyle etrafta kurbağa, slime arıyordum, aynen. Slime arıyordum, bir baktım burada mansion var. Bu ne lan dedi. Okey. Güzel. Bu şablon çıkarsa bu besçine öl lan öl. İnşallah baltam kırılmaz. Baltam kırılırsa kötü olur ya. Bir tane bastion bulmuştum şeyde. Nedir bir girdim. Böyle bir şans olamaz bende ya. Korktum lan. Arkadaşlar bir tavsiye almıştım bir arkadaştan. Şöyle bir şey dedi. Her başarım yaptığında tik at dedi, böyle başarımı tamamlarken. Keşke alsaydın dedi. Ben de şimdi bu videoda açacağım. Editlerken onu yapacağım. Çok sinir bozuyor bunlar. Adı neden sinir bozuyor? Yani sinir çok bozuyorlar yani. Oha. Oğlum siz kaç vuruyorsunuz? Yine ölmek istemiyorum. Sadece benden ölüyor. Bunlar nasıl çoğalıyor oğlum bunlar, anlamadım. Oha. Öldürünce daha fazla geliyor. O zaman öldürmüyor. Oo. Bu ne oğlum? Ya bilmiyorum. Yani ben 5 lira şey bulmak için gitmişim aslında. Netherite külçesi. Yani şey yapmak için. Manyetit. Yani bir baktım ki manyetit var. Ay sizin ben gerizekalı mallar. Ne atabilirim üstünde ya? Ne atabilirim? Düşünüyorum düşünüyorum. Arbalet atabilirim aslında ya. Var bende arbalet. Ne atayım? Buna buraya koy. Sinir bozan yok değil mi? Lan bir an kaybolsam. Lan ben bunu böyle odam var. Besçin'de. Besçin'de diyor. Ne lan bunun adı? Mansion'da. Bay bay.
Lan git. Aa, daha önce hiç olmuyor. <clears throat> Bir envanterimi düzenlemem gerekiyor benim. Şimdi ne yapacağım bunu? Shulker'a koyacağım. Shulker'ım yok. Ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi bir sürü yere gideceğim için sandıkta sürekli bayağı uzak yerlere gideceğim için sandıkları yanıma taşımam gerekiyor. Yani ben de gideceğim eve gidince bu videoda. End City'ye gideceğim daha doğrusu. Ben söyledim. End City'ye gideceğim. End City'yi alacağım. Burada. Şimdi End City'yi aldıktan sonra biraz şey toplayacağım işte. Ne diyeyim? Shulker kabuğu toplayacağım. Öyle işte yani. Shulker kabuğu toplayacağım ve Shulker alacağım. Neyse yok. Shulker'a itemlerimi koyacağım. Bütün itemleri. Ve evimi sırtımda taşıyacağım. Yani kaplumbağa gibi. Ben bir kaplumbağa. Kaplumbağa. Adı bile. Nice. Nice. Very nice. Gel lan yiyorsa. Benden korkan ben gibi. Seni bozanlar vurmadıktan sonra sıkıntı yok. Benden korkan ben bir şimdi bunun dışına çıkalım. Burada gizli oda var mı acaba? Böyle elmas bloğu oldu falan. Buradan çıkma ihtimali yüzde kaç bilmiyorum ama baya düşük ya. Çok sıkıntılı. Burada bir şey var mıydı lan? Yok burada bir şey. Aynen yok ya direkt. Direkt yok diyebilirim ben. Peki. Tarafta bir şey var mı? Yok değil mi? Aynen. Tamam o zaman alt kata ineyim. Sandık odalarına falan bakacağım. Tamam burada bir şey var mı? Bir şey yok. Baktım ya. Hadi, hayır. Evet. Benim okum bitti. Çok güzel. Aa, hayır. Oha. Oğlum 3 az bence ya. Ben 10 kişi falan getirdim oğlum. 3 az değil mi ya? Oh. Ben bir basayım. Burada bir şey yok. Buradan direkt hızlıca geçiyorum buraya. Burada bir şey yok. Buranın girişi nerede lan? Pis creeper. Patladı ya. Hadi be. Lan buranın girişi yok mu? Ne sesi lan? İntikam sesi. Aa, öldüm, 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 öldüm. Lan bu ne oğlum? Nasıl bir yer burası? Anlamadım. Nasıl bir yer lan burası? Bu ne oğlum? Böyle şey mi? Mansion mı? O da birbirine bağlanmıyor. Tam biz derken. Bu ne oğlum ya? Cidden ben mi anlamadım? Burası ikinci kat galiba değil mi? Ben bir öl de. Sen patlama. Ben şu şeyi nasıl yapacağımı düşünüyorum diye düşünüyorum. Köylüyü en üstte nasıl çıkaracağım? Onun bir taktiği var mıydı acaba? Varsa YouTube'dan bakarım. Öyle yaparım yani. Yoksa da sıçtık. Neyse ben <clears throat> şimdi sandıklarda bir şey yok değil mi? Tamam. Güzel. İyi yiyeceğiz bence. Yani öyle işte ya. Şimdi sesim az geliyor ya. Uzaktan konuşuyorum biraz. Mikrofon azıcık, birazcık, çok azıcık uzamda. Biraz eğilmem gerekiyor yani. Oha oğlum öyle lan öyle. Bir sürü creeper var lan. O ben direkt bireymişim lan. Gideyim. İkinci katlıymış. Şimdi burada bir şey yok. Oğlum bak bana sandık yok deme. Seni döverim. Tamam mı? Mesela burada çıkıyor mu? Çıkmıyor ki. Yarım kalp mi götürüyor oğlum? İkinci katta olması lazım. Yoksa sıçtık. Bir tane daha bastion bulamam. Bastion diyorum ya. Mansion. Ya da Bastion mansion bulursam ararsam onu. Çok uzun sürer yani. Kaçıncı gündeyim lan ben zaten? Bir saniye. 8. gündeyim lan. Yani 100 günü geçecek gibi gözüküyor ya. Yani şimdi eve gidince, eve gidersem orada bayağı başarı yapacağım. Çok hemen kısa kısa başarım. Mesela mis arı firimiz oldu. Yani şeyden. Hayır. Evet. Güzel. Nice. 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 Oha. O ne oğlum? Kaç tanesiniz oğlum siz? Ya arkadan gelmeyeyim de. Öndekilere sıkıntı yok. Arkadakiler sıkıntı. Ki de gelmeyin dedik değil mi? Baltayla vuracağım ama baltanın canı az bayağı.
Hemen gidiyorum. Ya hep şu elbiseyi takmayı unutuyorum. Nereye gidiyorum ben? Böyle değil mi? Aynen. Neyse ya ben eve gidip geleyim. Arkadaşlar eve geldim. Şimdi kaç tane başarım yapacağım. Ve işte 3 tane totem olmuş. Tam onu fark ettim şu an. Ve elimde de var 4 tane. 4 tane totem. Kedilerin başı. Şimdi yanıma <clears throat> şu oltayı da alacağım. Ve bir tane eğer alacağım. Totem. Oha. 4 5 5 tane. 5 tane totem. 1 2 3 4 5. Elimdekiyle beraber. Vay lan. Güzel ama kaçıncı gündeyim ben? 170 neredeyse. Aa, yanlış yere koydum. Ne yapabilirim? Günde demiri koy. Çakmak yanıma alacağım bir tane. Şimdi bana bir tane çöl lazım sadece şu an. <laughs> Ama şöyle bir dahaki videoda gitmek istiyorum ya da bu videoda da giderim ve videoyu bayağı uzatırım o zaman gidersem. Şimdi bu konuştuğum kısımları azaltırsam biraz daha iyi olur. Yani daha hızlı yaparım daha doğrusu. Bunu koy, bunu al, bunu al. Bunları al. Ha. Şimdi ben şu şeye başarımı yapacağım ya. Şimdi neydi lan onun adı? Başka bir şey almam gerekiyor mu acaba? Yok gerek yok, bir tane daha yer alayım buradan. Yer koy. Bunu koy, bunu koy. Evet güzel ya. Tamam. Bunları buraya koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Yemek olarak. Yemeğim az kalmış, ben fark ettim. Burada var mı yemek? Yok değil mi? Var. Arkadaşlar <clears throat> bunlara iki tane mi gerekiyordu bilmiyorum ama yani. Geliştirme başarımı var mıydı hatırlamıyorum da. Ha şey ya. Bu şeyde var galiba. Tarım hayvancılıkta. İkişer ikişer de bunları çiftleştirmem gerekiyor. O yüzden bir tane daha lazım galiba. Ama onu bulurum. Şu an ihtiyacım yok. Büyüsün bir şimdilik. Ne blokları buraya koy. Toprakları. Bunu koy. Şimdi balçıkları yanıma alayım çünkü kurbağaları çiftleştirme başarım da var. Bunu da yanıma alırım. Şimdi bu neyle yapılıyor ki? Ortaya bir şey daha koymamız gerekiyor ama ben hatırlamıyorum ne koymamız gerektiğini. Şimdi bu hangi başarım? Adventure'da aynen bu. <clears throat> Şimdi bu lazım bana. Antik Stone'la bayağı zor ya. Onu nasıl bulacağım ben de bilmiyorum. Biyomlarda bayağı biyom gezmişim. Daha da gezeceğim yani bayağı. Büyük ihtimalle bu video son video olmaz diye düşünüyorum. Evet, olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü çok bayağı yapacağım bir başarım var. Bu videoda çoğunu yapmayı deneyeceğim ama iyi ya. Şimdi bugün yani şimdi bunu yapmayı düşünüyorum. İskeleti yapabilir miyim onu bilmiyorum da. Bir de şeyi yapmayı düşünüyorum. Postor Post mort neyse işte öyle yazmak. Bir de şey var. Neydi lan, burada mıydı? Aa, bu galiba. Mağaralar, uçurumlar başarımı. Bir de şunu yapacağım. Yani bu ne? Mob. Ha şey. Onu da yaparım. Mızrak bulsam yapabilirim belki. Şey diğerini. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Denedim ama olmadı. Büyük kılavuz lazım galiba. Bu misari film zonu yapacağım. Bunu nasıl yapılacağını bilmiyorum. Bunu yapabilirim belki bulursam. Onu yapacağım. Bunu da yapacağım. Bugün bu videoda yani bana az kalıyor yani ve az kalıyor ve zor başarımlar kalıyor geriye. Neyse. Onları da yaparım sonra. Şimdi elma alabileceğim. Şimdi ben dürbün alayım yanıma. Dürbün. Şimdi Dragon'un yerine çağırmam gerekiyor. O yüzden kas gözü toplayacağım Nether'a gidersem. Onu unutmuşum ben ya. Bende beyin yok zaten. Beyin diye bir şey yok. Ben beyinsiz yaşıyorum. Neyse ya. Lafı fazla uzatmayalım. İşte buna tamirliyim. 11 levelim kaldı. Levelim bayağı azalıyor. Şimdi ne yapayım? Gece oluyor. Sniper yumurtasını canavarlar yiyor muydu ya? İnşallah yemiyordur. Yoksa sıçtık. Yani kamp ateşi yapayım. Ve şu mis ara firimiz olduğunu yapayım. Sonra kaç tane daha şey yaparım. Bal mumu nasıl yapılıyor? Bal mumu muydu? Bal mumuydu galiba değil mi? Havai fişeğim var mı lan? 31 tane var sadece şu an. Şu an gördüğüm kadarıyla. Ne var mı lan bal var? Lan git. Lan ben de niye koşamıyorum kırıyorum. Öldü. An Arkadaşlar oyuna çıkmak zorunda kaldım birkaç dakika. Birkaç dakika. Hem yemek yiyecektim hem de daha başka işim vardı. Böyle oluyor değil mi? Aynen. Acaba var mıdır? Bunu nasıl alacağım? Size böyle oluyor. Aynen varmış galiba değil mi? Lokal bilmem ne öyle bir şeyler yazdı. Neymiş? Aynen. 3 tane ağır olan bir kovanı. Fight. Fight. Ben bu araları alacağım ve yiyeceğim. Daha Enderman'ın gözüne baktı sandım ya. Neyse. Ev yapmanın vakti geldi mi acaba? Bilmiyorum ama. Ben ne demiştim videonun başlarında bir yerlerde? Shulker alacağım demiştim. Onu alacağım. Ama belki şu başarımları yapayım birazına. Vakit kalırsa videoda. Videoyu yani çok uzun olsun istemiyorum yani. Kayıt 3-4 saat bayağı oldu yani. 4 saat falan oldu galiba kayıt. Hatta 5 de olabilir bu videoyla beraber. O yüzden bilmiyorum yani. Bu yiyecek değil mi? Aynen. Şimdi benim ihtiyacım olan bir şey var mı başka? Yok. Ben ne yapacaktım en son? Oyuna çıktım unuttum ya. Bakayım. Şimdi ne olabilir ki? Bunu yapacağım ama ilk önce diğerlerini yapacağım. Çünkü onun için çözmem gerekiyor. Bu ne lan? Ha, gizli yeni başarım. What the hell? Bakır. Bakırla. Başarım biliyorum. Görmüştüm ya. Ama hiç yapmadım. Hiç birim başından bütün hepsini tamamlamadım yani hiç neredeyse. Yani birimde. Yani başarımların hepsi bir kere tamamlamıştım. Onu da hileyle tamamladık. Yani grup şeyde <clears throat> sunucuda hileyle tamamlamıştık.
Hepsini tamamlıyordum o yüzden. Yani başarım tamamlama konusunda o kadar iyi değilim ben. Şimdi ne yapabilirim ki? Bekleyin bir saniye ben. Direkt bakıyorum ama bunu yapabilirim mesela. Ama o kadar şeyim var mı benim? 4 çarpı 9 36 yapıyor. 36 tane demire ihtiyacım var. Bunu yapacağım. Evet. Nefs yapıldığını biliyordum. Tam olarak bir bakarım yeniden ve sonra yaparım. Şimdi bunu yapacağım. Yaptık. Bundan ne ki? Adını bilmiyorum daha. Ha, çok kolay. Şimdi ne lazım? Karşılaştıracağım. Bir tane redstone meşalesi, 3 tane daha doğrusu. Pardon. 1, 2, 3 taş. Bir de var. Lan şu herifler yine doğdu ya. Olmuyor mu? Değil mi? Ne olmuyor anlamadım. Neyse. Çok da önemli değil ya. Aa, şimdi ne yapacaktım başka? Bunları yaptım. Başka ne yapabilirim? Bunu yapamam. Bu biraz sıkıntı ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bal bloğu. Gündüz olsun şunu yapacağım direkt. Öyle yazmak ve direkt onu yapacağım. <clears throat> Sonra gündüz olsun yine bunu yapacağım. Acaba iskelet denesem mi? Deneyeceğim iskelet ben. Şimdi başka nerede lan bu? 30 blok değil mi? 30 blok diye biliyorum. 1000. 1000. 30 değil mi? Yani hiç hatırlamıyorum. Ben yine de bakayım da. Neredeydi lan bu? Bu. 50. Ha, 50'ymiş. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 33, 34, 35, 36, 40, 40, 40, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 51, 52. İnşallah olur. Oo, son saniye. Son saniye büyük ihtimalle. <clears throat> Sniper duel. Ben sniper oğlum. Ben sniper ustasıyım lan. Böyle bir vuruş olamaz. İlk önce tekniği vurdum direkt arkasından. Heh. Ben bunu short olarak yayınlarım. %100. Oğlum böyle bir vuruş olamaz ya. Araları çiftleştirme başarım var. Bir tane daha arılar. Arı ne haber? Aa, iki tane, bir tane daha var. İyi. Şimdi bakayım ben bir başarımlara. Çiftleştirme başarımına. Nerede bu? İkişer ikişer 5 olmuş. 5. Bir tane kara hindi var mıydı? Hangisiydi ya? Bunu yiyince ölüyordum ya. Kara hindi olabilir. Arılar buraya gelir misiniz lütfen? Arılar çıkmıyor. Arılar çıkmıyor lan. Lan arı bir tane daha arı lazım bana. Sen tamamsın da diğer arılar nerede? Diğer arılar nerede alırız? Arılar, arılar, arı, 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 arı. <clears throat> Şimdi ben ne yapacaktım? Ben şey yapacaktım. Tamam. Şimdi bana yok deme deme. Ah. Şimdi ben bunları yapıp geleyim. Sıkıntılı ya. Şimdi bayağı. Oradan gideceğim zaten. Şu başarımları yapayım. Bütün eşyalarımı alıp şöyle gideceğim. Şöyle bayağı uzakta büyük ihtimalle. Lan eşyalarımdan uzak durun lan. Mal köylü. Bana bir tane bundan lazım. Koy. Şey koydum. <clears throat> Neyi koydum lan ben? Çapayı. Ben video bakayım. Sonra video başlatırım yandan bakıp geleyim ben bir.
A few moments later.
Arkadaşlar baktım geldim. Hemen. Creeper doğmuş mu? Doğmamış. Doğmamış. Neyse bir tane piston lazım. Bir tane blok lazım. Böyle bir tane balçık lazım. Taş, redstone, demir ve tahta. Demir var mı?
Oğlum sen sopa istiyorum bak, seni öldürürüm ha. Mal. Bana başka bir şey lazım mı? Repeater lazım, yenileyici. Taş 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 taş. Aa doğmuş lan, tipe bak. Heh. Kaç tane yapıyor lan? 1 2 3 tane yapıyor. Başka bir tane şalter lazım. Evet, başka bir şey lazım mı? Diğer arı ne buradayım? Arı buraya gel. Arı. Şalter 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ben uyuyacağım ben şu an. Uyumak istiyorum. Yapamayacağım bu işleri. Buraya patlar filan. Sonra yeriz. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 24 25 26 26 27 28 29 30. Arkadaşlar ben malım ya. Harbi malım. Lan bu büyümüş lan o iyi. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi gösteriyorum size. Ben başarı yapmayı deniyordum şu an. Evet, 30 metreden hedefi vurma. Ben başarı yapmayı denerken videoya bakmıştım. Videoya devam ettirmeyi unutmuşum. Ben başarımı yaptım. Yani burada görüyorsunuz zaten. Bunu yaptım. Bu ve mağaralar uçurumları yaptım. Yani onlar çıkmamış. Bundan sonra onları yapmıştım. Bunlar çıkmadığı için yani yeniden yapamayacağım öyle. Öyle işte yani olmadığı için koyamıyorum. Şimdi çöle gideceğim ben. Bütün şeylerimi alacağım. Şöyle Enst'e gideceğim. Enst'ten çalıp kasacağım birazcık daha. Ve bütün şeyleri alacağım buradaki. Gerekli gereksiz her şeyi alacağım. Belki lazım olur diye. Biraz da yemek alayım yanıma. Neyse yeter kadar yemeğim var gibi sanki. Altın elmam var değil mi? Altın elma gözükmüyor ama. Bakayım ben yine de. Var mı? Var aynen. Totem de var. Bakın buraya bir tane direkt gittim yani. Bu kadar yani. Boştan 18 tane havai fişeğim var. <clears throat> Barutum var mıydı sandıklarda? Yanında varsa onu yapayım. Aynen var. Bayağı bir şalkır yağmurlayacağım. Uzun bir çöle arayışı da olabilir. Kısa bir çöle arayışı. Şimdi buraya emerci yapabileceğim bir şey koyabilir miyim? Koyamam. Neyse ya ben birazcık şalkır kasıp geleyim ya. Siz o sırada like atın.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, Oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Arkadaşlar şöyle buldum. Kaçtı lan bu? Yani artıya gitmişim sürekli. Ama şöyle eksi değilmiş. Önce buraya gelmeden önce dedim ki ben hep artıya gidiyorum lan. Niye eksiye gitmeyeyim dedim. Bir kere de eksiye gideyim dedim daha doğrusu. Burada şey bulacaktım. Böyle köyünde oluyor. Köylerde oluyor galiba kurbağalar. Ama kurbağaları çiftleştireceğim. Hem çiftleştirme başarımında bir tane daha artacak. Hem de bir tane onu kayışla bağlayıp başarımını alacağım. Adam bana. Bilmiyorum. Video 5-6 saat 5 saat falan oldu galiba ya da 4 saat. Fener altına yapmayı düşünüyorum. Çünkü en fazla altınım var şu anda. Böyle terakota biyomu var. Terakota biyomundan böyle altınlar toplarsam ne kadar lazım diye abi hatırlamıyorum bekleyeyim diye. Ben bir gezeyim. Neyse ya öyle işte. Birazcık gezeyim çölde. Siz de like atın ve izleyin.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no I got no filter. No filter, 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 I got no filter. Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenirseniz like edebilirsiniz. Kanalıma beni destekleyebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Bir kayıt daha almıştım bunun devamında. Video yarım saat falan olacaktı ama videonun uzun olacağını düşündüm. Yarım saat derken daha fazla olacaktı. Videonun uzun olacağını düşündüm. Orayı kestim o yüzden. Neyse. Bay bay.